Sizlere bugün savaşla ilgili, askerle ilgili video göstereceğiz. Bir iki savaşımızdan. İlk önce göstermeden evvel şöyle yapacağız. Kendi köyümüzden bir iki bir şeyler ekleyeceğiz. Dizilişim bu. Sonra silahların yerlerini değiştireceğim. Bir ikisinin yeni seviyeye giriyor. Daha silahlar da gelecek, çoğalacak. Şimdi her silahın mevzi var. Her askerinde girebildiği yerler var. Cephanelik. Ben eri bunu, bunu, bunu pek tercih etmem. Ya savaşçı ya tank. Diğer tercih meşale veya topçu. Roketimiz böyle geliştirebiliriz. Bu da böyle geliştireceğiz. Şok bombasını biraz daha geliştirebiliriz. İşaret fişeği yeterli. Sağlık kiti de yeterli aslında. Zaten ben iki asker kullanıyorum. Şimdi bugünkü yaptığım dört saldırı. Pol pozisyonu. Savaşı izle. Tek onun menzili yetişiyor burada. Bombaladığımız yeri. Ötekinin de çok azı kesiyor bakın. Bu kadarı.
Burada bundan pek zarar gelmez. Çok küçük yaralar veriyor. O da vurdu çekiçten zaten kapıyor, maçı böyle alıyoruz. Yine savaşı şöyle. Burada yine tank kullansa yanlış yaparız. Havan topu zaten etkisiz kaldığı için savaş gidiyor oyuncular. Böyle siliyor. Yine tankı izletelim. Burada çok çok ağır yaraladığı için uzaktan da etkisi var. Bununla vuruyor. Sağlık kitini atmayacağız başta ki en arkadaki topu öldürelim. En öndeki top hemen öldü. Canı az.
Gördünüz. Şimdi sağlık kiti olanları, bu menzili olanlar başlayabilir. Çapraz ateşi kalmamak için en dibe kadar çekileceğiz. Bakın burada alanımızın menzili bazı okçularla alakalı çok topa da maruz kalmayalım diye. Nasıl olsa tank uzun menzilli. İşte böyle. Size bir değişik köy daha göstereceğim. Belki iki tane. O kaldıysa listede onu da gösteririm. Bunlar kaynak üssü. Benden aldıklarını geri aldıydım sonra. Burada fazla zaman harcayacağız. Kolay bir köy ama asker vermemek için biraz dolanacağız. Yani böyle bir köye teslim olmak mantıksız. Bakın şöyle uzun menzil. Bunların da dizilimi, silah dizilimi de kötü. Bunlar bölünebiliyor istikrarından dolayı. Evleri vurarak enerji kazanıyor. Zaten Gambot'ta yüksek enerji kolay veriyor.
Kasayla zaman kaybetmeye gerek yok. Güçlü olabilir. Kasanın canı fazla oluyor. Burada pil deposu da çok fazla diyebilir ama yine de azalıyor. Şimdi buradaki çantaları çekelim. Yine buna. Gelin bu dakikadan sonra yapacaklarımı çekebilirim. Şu ikisinin çaprazından kurtulduk. Menzilimiz uzun yetişemez. Böyle şeyleri akıl etmeyi unutmayın. Size bir tavsiye daha vereyim. Silahlarınızı böyle çoğaltmadan, karargahınızı büyütüp geliştirmeden radara çok gömmeyin paranızı. Çünkü böyle büyük meblağlar isteyebiliyor. Bu meblağları cephaneliği geliştirip savaşçıyı geliştirirsiniz. Roketi çok güçlü yere getirirsiniz. Yaylım ateşi ve mayınları da bu yüzden iyi düşünün, taşının. Yani ben de para sıfır olsa da bir yerde tamamlanıyor. En yararlı heykeller de üretime önem verdiğim için üretimde bu. Burada savaşçımızı koruyor.
Birlik sağlığını artırıyor. Şöyle göstereyim tankta. iki bin artı beş yüz. iki bin beş yüz canımız. Heykeli geliştirdiğimizde bir tane daha savaş heykeli yapmayı düşünüyorum. O yüzden hepsini savaş yapmayın. Birkaç güne de buradan savaş gemisi kupası alacağım. Biraz karışık bir el var. Şimdi tekrar gelindiğinde bazı askerleri de burada diyeyim. Şimdi nereden gösterebiliriz size? Yani bende olanlardan göstereyim. Bunların içinde en yararlısı karpuz bombacısı. En son seviyesi bu. Çok işe yarıyor. Size demiş olayım. Bu hiçbir işe yaramıyor. Bu işinize yarar. Bu bombacı hiçbir yerde kullanmam. Bombayı fırlatıyor, fırlatıyor. on san, on saatte bir küçük hedefi zar zor yok ediyor. Savaşçı iyi ama savaş gemisinde tam işinizi görmez. Zoka'ya da öyle diyorum. Ağır silahlı hiçbir yerde sevmem. Eri de. Eri oyuncu yokken kullanırım. Savaşçı yokken Zoka'yla beraberinde kullanırım. Öyle severim ancak. Benim bura neydi onu?
Yüksek kombocu. Yani bunları diyeyim, kendi olayınızı baştan yok etmeyin. Timimi de tanıtayım. Benim timde haftalık istihbarat bol olacak ve dürüstlük olacak. Arda vardı. Arda sonradan cıvıttı. Beni yardımcı lider yapmazsam ben klandan giderim gibi sine yaptığı bir olaydan dolayı yardımcılıktan aldım. O da yani herkes ettiğini bulur. Yardımcı olacak şeyleri yapsaydın. King ve Excellence yardımcılığı yapıyor. Pek çok eski üyemi de görevli pozisyonuna getirdim. Benim değerimi, timin değerini tam anlamıyla bilip yani ona göre olay yaratacaksan şey et, oyna. Timden o kadar para kazanmayı biliyorsun. Günde odun kazanmayı biliyorsun. Beni tehdit ediyorsun. Bugünlük bu kadar.